Ne oldu?
Sen de seveceksin.
Base'deki tahıl deposunu doldursana bu arada Ozan. Unutmayalım onu. Ne yaptı bu mallar gene?
<laughs>
Birbirlerini vurdular bunlar.
Abi yemin ediyorum var ya.
Abi
Emir bu arabanın nesini çalışamıyorsun abicim?
Abi bana
Mal, bu arabanın arkası domuz ağrıyor.
<laughs> abi <laughs>
benim ekran yok. Ben
abi domuz
gördün mü?
Emir bu arabanın arkası domuz ağrıyor.
Gördün mü?
Ay.
abi şimdi onun mantıklı bir açıklaması var. Domuz abi marketin dışındaydı. Ben de kaçmasın diye arabanın arkasına koydum.
Ne dedin?
Göründü mü ekranda? Benim ekran full screen'deydi amına koyayım.
Valla. <laughs>
Sen gördün mü? Yani kayıtta var mı senin?
Var var, bende de var.
Çok iyi. Ben yok ama benim zaten full screen ben varım.
Bir dakika. Öyle gidiyorsa. Sağdan çıkıyor değil mi Emir?
Abi bizi kim kaldırıyor? Kimse.
Sağdan mı çıktı?
Galiba soldan çıktı abi ama sağa da olabilir. Dene bakayım abi. Ben koyayım geri. Sen inme arabadan. Yok soldan abi.
Soldan mı çıktı?
Sol abi sol.
Aa, nasıl sol ya?
Ozi.
Ha.
Abi de bakayım ya.
Oğlum valla nasıl öldük lan öyle?
Ne bileyim ben anlamadım ki. Barış abi, domuzlar alayım mı? Ben burada domuz alıyorum o zaman.
Abi arabayı tam tersi yönüne getirmen lazım. Heh.
Ya kanka burada kanka burayı yıkalım o zaman ya direkt.
Yani.
Abi bak şöyle.
Oğlum tavuklarım lan. Oğlum civcivlerimi götürmeseydiniz lan bari şerefsizler. Ne güzel her gün gelip boklarını temizliyorduk burada.
Ya dur ya, gel ya buraya.
Oğlum baksana.
<laughs> Getir abi getir, neyle uğraşıyoruz.
Dur dur.
Lan yem bitmiş gene. Yemimiz var mı bizim burada?
Kanka tahıl deposuna sen yemi koy. Biz farklı yere taşıyacağız onları. Emir sen benim aracı alıp gitsene. Ha doğru, yemleri alacağız değil mi? Tamam.
Aa oğlum bu arabaya bir tane yükleniyormuş Barış abi. Niye böyle?
Bunları alacağız. Bir daha bir şuraya domuzu koymamız lazım. Ben şunları kaldırayım.
Ben koyarım, ben koyarım.
Woozie gel bak. Oğlum bu arabayı yükleyemiyoruz.
Ne lan?
Kim var burada? Barış abi gel gel.
Oğlum her yer bok olmuş bok.
Abi bu Barış abi demiş. Woozie demiş. Buraya bak görün yüklenmiyor. Niye?
Yüklenir. İki tane yükleniyor.
Yüklenmiyor bir tane.
Bu sıkıntılı bu.
Onu al sen, onu al götür o zaman onu. Bir tane.
Lan.
Yok yok bir tane.
Ne yapıyorsun?
Abi Kokonu içeri geri getireceğim ben de.
Nasıl yap?
Bak.
Oo, onu nasıl yaptın bunu?
Ya hayır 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 amına koyayım, hayır ya.
Ya gelin lan buraya domuzlar.
Of be Emir, of be Emir. Anasını siktin yemin ediyorum ya.
Abi hiçbir şey yok abi benlik bu arada.
Bu sen de al, sen de al, sen de al getir. Woozie.
Ya nereden gidiyorsun abicim sen?
Dur abi ben o kaçanı tutayım.
Aa, of. Aptal sen niye DNA atıyorsun ya?
Kaçıyordu.
Abim ne saçmalama, dışarı taşıdın direkt.
<laughs> Abi bir tık öyle yapmış olabilirim ama.
Aracı sikiyor domuzda. Hareketlere gel.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum araca? Alo! Alo! Ay vallahi araca giriyor.
Kardeşim domuzlar artık çıldırdı herhalde yani. Ne yapsın?
Allah'ım tövbe estağfurullah bismillahirrahmanirrahim neler görüyorum ya. Bu ne yapıyor bu ya? Oğlum ne yapıyor bu? Alo! Gel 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 seversin.
<laughs>
Ne yapıyor bu domuz?
Anasının şeyi yok artık. Oğlum
Şaka. Şaka.
Bırak lan arabamı.
Oğlum gayet seri bir pozisyonda.
Kardeşim ne pozisyonu? Ne yapıyorsunuz siz orada hayvanlarla be? Coştunuz ha iyice.
abi görüyor musun? Geçiriyor yalnız ha, görüyor musun? Geçiriyor. Görüyor musun? Geçiriyor, geçiriyor.
<laughs>
Oğlum gördün mü? Yoksa ben de bug'a mı girdi? Oğlum bu arabayı sikiyor.
Gelmiyor daha bu geri.
Ha, o arabanın artık logosu kaldı. Bırakın kalsın ya, o araba onunla takılsın.
Ay çıktı çıktı.
Bırak.
Oğlum niye bilmiyor lan bunlar?
Oğlum arabanın üstünü yapıyor şimdi.
<laughs> Öyle bitti üstüne mi geçti? Heh, aldım abi aldım.
Oğlum tavuklar orada yemsizlikten ölecek. Of. Of. Çok yavaşız şu an. Bekle. Emir bana bunu bir şekilde taşımam lazım bunları. Yardım etmeniz lazım bana bir şekilde benim arabaya. Benim hemen gidip o tavuklara bakmam lazım. Etleri bırak, etleri bırak, etleri bırak. Yeisso.
Bakayım mı?
Bir şekilde şunlar benim o tavuklar ölecek yoksa Yeis.
Tamam.
Vakit geçiyor.
Benim araba iptal ama. Senin araba o domuzları alalım mı? Senin arabada bu domuzların ne işi var?
Hangi arabada? Benim arabaya kim domuz koydu amına koyayım ya?
Arabasıymış bu amına koyayım.
Emir benim arabaya yakınlaşsana 2 saniye.
Ben yine bug'a girdim diyecektim mi? Dur bekle, ben arabayı aldım. Emir oradan hangisini çıkaracaksın? Senin kısarıyı çıkar kanka. Ben gireyim oraya.
Geri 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 geri.
Hop girdim.
Bu hepsini alayım mı Barış abi?
Hepsi hepsi hepsi. Düzgünce düzgün bir şekilde yerleştirin, girsin hepsi o yüzden.
Bu sarı araba kimin lan? Buraya bırakmışsınız.
Kanka benim şu işi halletmem lazım. Sonra onlar ölecek.
Tamam ufaktan çıkarsın o arabaları oradan boşları.
Şunu yerleştirmeye çalışıyoruz oğlum. Beynim yandı. Tam bir depoyu buraya bıraktım ben. Kullanırsınız.
Yeisso bir onu alsana. Bir tane sarı depoyu alsana be.
Ya.
Aa.
Ben mesela şu an hiç koyamıyorum oraya.
Ne oldu lan arabaya?
Barış abi o eti satmamız lazım seriden.
Abim satın. Hangi işe birden ben yetişeyim? Oğlum.
Abi sat.
Abi şu tavuğu elimden alır mısın?
Hangi tavuk ya?
Elimde tavuk yok mu abi benim?
Hayır.
İyi eğlenceler.
Abi ben bunları koyup gidiyorum ya. Onlar ölmeden. Onları da alacağım şimdi.
Etler yanıyor, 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 yanıyor.
Ay.
Lan domuz kaçma lan. Yeisso şu domuzları içeri sokmamız lazım geri. Bak arabanın kasasında var iki tane.
Yok ya.
Vallahi tüm tavuklar kaçtıysa ağlarım.
E girmiyor.
<laughs> Artık tavuk denen bir şey yok kardeşim. Artık bütün tavuklarımız bitti sizin yüzünüzden. Küstürdünüz lan tavukları.
Kanka ben bilgisayarın FPS'i çökmesin diye bir de onlara daha güzel temiz bir ortam sağlam.
Olur mu?
Orada istedikleri kadar sıçabilirler. Hiç sıkıntı yok.
Sıçış bedava orada.
İstedikleri kadar çiftleşebilirler.
Her yer bok burası arkadaşlar. Burası bok yuvası. O yüzden rahat olun.
Allah'ım inşallah tavuklar kaçmamıştır ya. Barış abi arabayla domuz çiftleşse ne olur? Yeisso.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Kanka hiç sıkıntı yok.
Değil.
Hiçbiri kaçamamış.
Hiç yok. Ben niye gülmüyorum senin esprine ya?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. <laughs> Evet, girmiyorum seni.
Allah hiç gülmüyorum amına koyayım ya.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Hiçbirisi kaçmamış.
Kaçmamış mı?
Dur.
<laughs>
Allah sapık olduk sapık. Yemin ediyorum sapık olduk yani.
Götüme bakıyor sapık olduk diyor. Anlamadım ki ben de bu adamı da yani. İlginç.
He?
Çarşaf giyeceğim lan diğer bölüm.
Baksana tam durumları bazılarının aç. O yüzden şöyle açacağım abi şuralara.
Oğlum Barış'ın dikkatini bozmanın lüzumu yok yani.
Allah. Ya bırak ya.
Adam bırakmış bunu yaptı.
Oo! Kendi çiftliğimi kurdum lan resmen. Resmen kendi çiftliğimi kurdum kardeşim. Oy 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 sistem.
Goy geldi, goy geldi, goy geldi.
Şimdi base'deki diğer tavukları almamız lazım. Oyunu biz birebir bug'a soktuk arkadaşlar. Yani bir kümes 20 tavuk yaşar falan değil. Baya baya yaşayacaklar burada. Yumurtaları da ortalığa bırakacaklar. Hayvan gibi yumurta üretimi olacak.
<laughs> Oğlum daha bunun arkasında iki tane var.
Bakın kanka burada sonsuz bir tavuk spamı yapabiliriz, tamam mı?
Barış abi.
O yüzden şeyler, yumurtalar mantıklı oluyor. Anladınız mı?
Evet. Bizim abi bize bu kadar çok para bozar amına koyayım. 10K dolarımız var, ayrıca bir sürü domuz var ya. Yok ben abi
Aynen ya, bu kadar para çok ya. Ben gidip araba almaya gidiyorum. Bu kadar para çok.
ben hacca gidiyorum. Allah'a emanet. Olmayın benim bir
Abi 7 gün içerisinde buraya bir şeyler gelecek. O zaman ne yapacağım? Abi şimdi en azından sistem. Bir dakika, bu kim lan?
mahvurursun amına koyayım.
Güzel. Benim biraz daha Emir.
Efendim abi.
Oradaki yemleri falan alabiliyor musun?
Abi buradaki yemleri
Lan şunu getir, şunu getir, kaçıyor. Yes koş yes.
Ya ben çift iş yapacağım. Amınıza koyayım.
satın almam lazım abi.
Bir iş yapın.
Yok şu anda.
Orada benim dışarıda yaptıklarım var oğlum. Onları al. Yem al biraz daha. Orada ne var ne yok topla gel. Bir sürü kova mova var orada. Onları al gel.
Ya
Hayır Yeisso ne yaptın? Yeisso ne yaptın? Yeisso.
oğlum Yeisso deme, Yeisso deme, bekle. Buraya şey yapacağız.
Oğlum hepsi kaçtı, hepsi kaçtı. Abi domuz çiftliğimiz.
Oradaki domuzları kaçırdıysa ben yemin ederim artık vururum ya birbirinize.
<laughs> Yeisso tut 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 lan tut.
Oy.
Oğlum niye yaptın?
Buğda
Niye yaptın?
oğlum girmiyordu, girmiyordu, dışarıda vardı.
Ama bir tanesi çıkar, iki tanesi niye çıkar?
Tamam tamam, hemen ileri ileri bir tane katman kur, ileri katman kur. <laughs>
Arabayı çekin. Arabayı çekin. Geri zekalılar. Ay vallahi tilt oldum ya.
<laughs>
Bu beceriksizler ya. Demin de Emir yaptı aynısını ya.
Abi ben bir tanesini yaptım. Lan kaçıyor Yeisso, hepsi kaçıyor. Arabaya koyuyorum hepsini. <laughs>
Girinler içeri ezelim amına koyayım ha.
Oğlum bir tane şey <laughs> aptal seni aptal.
<laughs> Hayır oğlum ya. Amına koyayım biri içeri bir tanesini çıkarmış, içeri sokayım dedim ya.
Ben sana sokacağım en son.
Kapat kapat, tamam tamam hadi. Şey koy oraya. Oğlum bu civciv ne arıyor burada?
Rahat ol oğlum. Barış abin sana bir tane ayarlayacak.
Lan ne yaptın Yeisso? <laughs> Domuzları niye öldürdün?
Bir şey yapmadım. Sikerim ya.
Aptal orada niye öldürdün?
Öldürmedim bir şey ya. Allah Allah. Lan adam yer arıyor.
Al işte bütün domuzları öldürdü ya.
Durun amına koyayım.
Oğlum siz gerçekten harbi harbi yeteneksizsiniz ya.
Nereye öldürmüş ya?
Ozan'ı da bozdunuz ya.
Kanka ben kapatmaya çalışıyorum kaçmasınlar diye. Ne yapayım? <laughs> Bu domuzlar hala kaçmaya çalışıyor. Gel buraya.
Yok abi yok, bu
Ama böyle bir kapak yapmışlar ki nasıl domuzu sokamadım içeri ya. Sokamayınca hepsi kaçtı amına koyayım.
<laughs> çözüm yolda onları öldürmek mi? <laughs>
Evet. Abi ya seve seve yaz.
He.
Öldür öldür yani. Yapacağım bir şey yok.
Bile bile yandı yüreğim.
Allah'ım evin üzerinde halen daha tavuk duruyor ya. Nasıl canlı kalıyor ben anlamıyorum ki o tavuk.
<laughs> Birkaç güne ölür abi o da.
Abi güneş enerjisiyle çalışıyordur.
Ben alayım o tavuğu ya. O tavuğu da kurtarayım. Gel buraya gel.
Kanka o tavuk değerli ya. Onu tut yani.
Yo canı bayağı full bunun oğlum. Neyse ya.
Diyorum ya güneş enerjisiyle çalışıyor. İnanmıyorum ama.
Gene hiç boka yaramadınız ama ben kapattım burayı. Evet.
Helal lan Boza amına koyayım.
Buyurun.
Bir tek sen çalışıyorsun amına koyayım. Helal lan.
Şimdi biraz daha söyle, biraz daha söyle.
Ne? Biz zaten piçiz zaten. Amına koyayım.
Biraz daha söyle.
Oh be, base'deki kasma bayağı bayağı düzeldi bu arada. Oğlum ben vallahi bu akıllıyım ya.
Artık marketteki <laughs> FPS 1 hayırlı olsun.
Markette o kadar hayvan gibi spamlamayacaksınız işte. Ben size hayvan gibi domuz alın demedim.
Kanka zaten şey ya.
Gram FPS'im düşmüyor amına.
Oğlum et, ben sana bir şey söyleyeyim mi? FPS düşmedi. Etler de çok az yani ha. Bu kadar mı et çıktı oğlum? Biz bunları niye topladık ki o zaman?
Bunu toplamadık. Bu şey amına koyayım. Bu çöp oldu.
Olmamış domuzdu çünkü bunlar.
Sat sat. Dur etleri sat. Etleri çıkamıyorum. Etleri sat.
<laughs>
Ha, çıktım çıktım çıktım.
Oğlum sen ne ara büyüdün ya?
Bu oyunu insan kafayı yer amına koyayım ya. Bak gün geçtikçe abi uğraşacağımız şey çok fazla artıyor artık yeter beynim durdu amına koyayım.
<laughs> Dışarıda civciv var.
1 saat 19 dakika oldu ha bizim. Ne oldu şimdi?
Kanka daha hiçbir şey ya, tamam biraz daha devam edeceğiz. Çünkü eksik yani şu an yapmaya çalıştığımız şey eksik.
Ne yapacağız?
Aa! Yatacağız kalkacağız kardeşim. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Barış abi şimdi ne kadar yem lazım, ne kadar su lazım, ben hepsini alıp gideyim sana.
Bu da Potter'ın arabası anasını satayım. Bu ne ya?
Ya alabildiğin kadar al.
Abi 10 bin dolar var abi.
80 mi kaldın lan? Bu kadar daha alma amına koyayım ya. Ya az biraz beyin ya.
Daha <laughs> alabildiğin kadar al demek.
Tamam, ben halledeceğim abi.
Aldığı kadar almadığı kadar.
Başka kaçak var mı?
Kaçak yok.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya 30 et falan verir herhalde ha bu evdekiler şu an.
Bir şey daha öldü ama hadi hayırlısı.
Kasadaki ikisini de öldürdün mü?
Ya.
Çıkın şuradan, çıkın. Bu sular kullanılmıştı mı?
Hı hı.
Hiçmiyor.
Arkadaşlar.
Ha.
Boşaltır mısınız yolu? Teslimat var.
Aa çok yoruldum. Allah beni yaksın, çok yoruldum.
Bekle, bekle, bekle. Abi yok ya, bu nasıl bir takım arkadaşı bunlar yani.
100 bölümdür hiçbir şey yapmayan Garen For Win konuştu. <laughs>
Hey, abi en çok şey ben yapıyorum, kimse görmüyor. Ben böyle bir rezalet görmedim ya. Yo yo yo. Kabul edilemez bir şey bu.
Yapıyorum yapıyorum ki denmiyor ki bu kadar şey yapıyorsun, tebrikler.
Gir lan şurada bir yere. Cücev.
Herkes bize bir şey yapıyor sanıyor.
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Ben o kamyonun arkasına da et getirdim bak domuz.
Var ya.
Onlar geberecek orada ha.
Allah çarpsın arka sokaklardaki Zavva gibiyiz. Anca konuşuyoruz.
Oo! Keyifte keyif demeyin val. Ne oldu lan, birisi mi öldü?
Karaktere bak, geri geri zıplıyor amına koyayım.
Lan yumurtalar mı kırılıyor? Ananın. Neyse yapacak bir şey yok. Siz yapmasaydınız arabada. Mülteci kampı gibisiniz yemin ediyorum ya. Nereye gitseniz orada hep bir şey peşindesiniz. Çoğalma.
Oğlum çok para oldu lan. Ne alalım şimdi?
Yumurtalar kırıldı vallahi. Ne yapayım kardeş?
Ya çek arabayı, çek.
Arabada mı? Arabada neyi yumurtladılar ki bunlar?
Bokları temizle bokları.
Bir tane inek alayım mı? Bir tane inek, beyaz inek.
Yok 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 yok.
Nasıl duruyormuş merak ettim.
Hayır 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 hayır.
Bunları ne yaptınız? Aa bunlar çıkıyor, çıkıyor bunlar.
Ya bunu şimdi gel de sok ya. Ya. Yeter lan.
Abi bu 300 zarar amına koyayım.
Yapacak bir şey yok beyler. Yani bunu...
Kanka siz ne yapıyorsunuz? Allah rızası için bana mantıklı bir açıklama söyleyin.
Söylemeyeceğim ben ya. Boşver ama.
Amına koyduğum havalara bak.
<laughs>
Hayır hayır. Değil yani. Görsen çıldırırsın amına koyayım ya.
Götüm.
Biri bilerek domuz kaçırıyor. Sonra aa diyor seni hiç götürttüremem diyor amına koyayım. Diyor ki vuruyor amına koyayım. 10 tane domuz vurdu bu ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Oturdum izliyorum yani.
Hiç anlatış şeklinden belli sen yalan söylüyorsun.
Hayır saçma. Hayır gerçekten ya.
Helal, hadi bakayım. Hadi
Oğlum sen bir şey anlatırken
Baksana
bakayım.
gülüyorsun şu an. Ben güldüğün farkındayım.
Yalancı şerefsiz seni.
saçmalama abi ya. Ne alakası var? Ben şeye gülüyorum amına koyayım.
Hayatına senin gibi heyecanlar çok girdi. Rahat ol.
Ben inek aldım, ona gülüyorum.
Sütünü senden alırım ama.
<laughs> Ben içeceğim.
Oğlum.
Oğlum o inek neyle beslenecek? Domuzların bokuyla mı beslenecek ya?
Sana ne ya? Sana ne ya ben bakacağım ya.
Seninkiyle mi beslenecek?
<chuckles> Allah'ım.
Ey Allah'ım ya.
Sal beni ya.
Sen onu sağacakken o seni sağacak herhalde.
Emir alıp getirdin mi?
Yoldayım abi bir saniye. 3 tane, bir tane daha su alacağım. Aldım.
Buz azıcık su et met getir.
Bidon getiriyorum abi bu arada.
Yes git de sağdırt bari kendini madem.
Bidon, yem, mem ona benzer şeyler. Yem alma. Şimdi bunca saat yani yem almayıp da falan gelirse seni ayrı döverim zaten.
<laughs> Hiç sıkıntı yok abi, sen rahat.
Şu an geliyorum mutfağa.
Ben oradaki yemem bu arada.
Abi sana bir şey değil mi? Bir şey bak sana harbi diyorum. Dünyaları getiriyorum, sen rahat ol abi.
Abim sana bak öyle bir ev vereceğim ki dayalı döşeli.
Emir halen daha benim.
Abi dur. Abi dur ya, ben yani olmaz böyle yani. İş yapıyoruz burada. Birazcık
Oğlum ben base'e gittim. Şeyleri aldım. Geri geldim. Bunları yerleştirdim, bitirdim şu an.
Oğlum sizin amacınız ne lan? Ne yapıyorsunuz siz?
Kanka bir gel olduğum yeri gör. Bayılacaksın.
Oğlum alo bunları kim alıyor Emir?
O suyu da içiyorlar.
Al.
Güzel.
lazım lazım. Barış abiye götürüyorum.
Tamam tamam bir bırak.
Güzel. Yumurtalar da oluyor. Burada seri bir yumurta spamı olacak abi. Civcivler nereye kaçıyor abicim ya? Kaç bakayım civciv. Nasıl kaçıyorsun göreyim. Kaçamaz kaçamaz. Sıkıntı yok.
<chuckles> Ben dolduruyorum oluyor adam ya.
Göreceğim bakayım. Kaçamaz kaçamaz. Ben base'e gidip geri geliyorum.
Ben daha su alayım.
Oğlum o kadar su almana gerek yok. Yemi çok fazla yiyorlar. O bilgin olsun. Aa, kaza yaptık.
Mi çok fazla yiyorlar abi. Tamam tamam, yem alalım o zaman.
Kümesi parçalamayacağım arkadaşlar. Şimdi base'deki bokları temizleyeceğim. Oradaki olan civcivler devam edip ne kadar büyürlerse biriktiler mi? Tekrar alıp buraya getireceğim. Anladın mı? Yani base'e bir geri civciv olaycı olacak. Ama daha düzenli. Hangi tavuk öldü amına koyayım? Nasıl yani? Lan yoksa sayı burada işliyor mu? Nerede oğlum tavuk? Aa, o tavuk niye ölmüş harbiden?
Fight mı döndü amına koyayım gene arada? Ben onu anlamadım. Bunu da size ibret olsun diye şuraya bırakıyorum. Hadi götünüz yiyorsa gene birbirinizi. Oğlum yemler bitiyor ki.
Abi dur geliyorum.
Aa, tavuklar ölüyor. Ama nasıl? Mantıksız çünkü burada baga giriyorlar. Dur. Dur baga.
Woozie yeter amına koyayım ya.
Bir tane yem kayıp verdim.
Oğlum. Bunlar burada sıkışıyor bir şekilde. Niye?
Woozie. Woozie.
Dışarı çıkıyorlar gibi değil. Koyun sürüsü gibi belli bir yerden gidiyorlar. Niye? Tel değil arkadaşlar. Baga giriyorlar, sıkışıyorlar. Oha. Emir.
Geliyorum abi. Biraz yavaş gelmek zorundayım abi çünkü deme aşamasında bir tık yani yanlış yapmış olabilirim. Bakın. Yeni artık aşağı.
Araya nasıl bir odunları koyacağım onu düşünüyorum. Buraya Ozan'ın beyni yeter. Benim değil. Bak ya bir de düşerken yumurtayı kırıyor ya, bayılıyorum. Bak şurada bir sıkışma var gene.
Woozie beni vur kaldır. Bayılırım Woozie. Woozie.
Ne var oğlum, ne var?
Beni vur kaldır. Bayılırım ya.
Bunlar niye uyumuyor?
Çık çık. Woozie bir çık Woozie.
Dur dur, sat bunları. Sat sat sat. Baga giriyorum ben. Sat.
Nasıl avradını?
Bunlar niye ölüyor?
Hadi.
Bitti mi?
Buradaki et yüzünden buga girdik. Hadi geçmiş olsun.
Bu 15.000 dolar mı oldu o?
Arkadaşlar artık markete giriş ve çıkışlar kapalıdır.
Woozie orada dur. Etleri koyuyorum. Sat etleri.
Artık kalıcı olarak kapandı markete giriş çıkışlar. Daha et met satamayacağız. Market görevlisi yeter artık abi diyor. Yeis nasıl olacak? Uyuyunca düzelir herhalde ha?
Bunlar uyumuyor diye mi ölüyorlar acaba?
Bilmiyorum ki.
Abi kargon geldi.
Emir bir sıkıntımız var. Bazı tavuklar ölüyor. Niye bilmiyorum ama.
Yemek mi yemiyorlar abi?
Yo yiyorlar.
Allah Allah. Çok tavuk oldu diye mi diyeceğim? Acaba yaşam alanları kümes olduğu için mi abi?
Aklıma gelmedi değil şu an. Niye uyumuyorlar mesela şu an?
Sen sokakta uyur musun amına koyayım?
Yeis geliyor mu lan?
Sokakta uyuyan insanlar.
Hayır. Ben uyuyorum abi. Benim mesela evimde uyuyorum şu an.
Şu arkada bir tane şey var ya. Et var. Bunu et çıkarmamız lazım arabadan. Al bu senin etin.
Oğlum bir şey inşa edemiyoruz ki buraya. Emir, şunu bir daireye çevirebilir miyiz şu odunu?
Abi buradan çıkılmıyor bu arada. Sen nasıl çıkacaksın?
Çıkılıyor mal.
Anasını.
Çık abi.
Emir sen benim dediğimi yap.
Dur ağaç kesiyorum abi o zaman.
Aynen dışarıda uyuduklarını görmedik. Ama değdiklerim uyuyor mesela bak. Bunlar uyuyor. Gördünüz mü? Tavuklar base'deki kümese gitmeye çalışıyorlar. Mantıklı.
Biz fail olduk abi herhalde ya.
Bir tık mantıklı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle öyle büyük çiftleşe çiftleşe gidecekler oğlum. Kalan sahalar bizimdir. Yürü.
Aynen öyle abi.
Sen bana getir. Ben buraya bir daire